Ece Pulaş karşımızda Işık F X'ten. Dolar T L konuşacağız. Euro dolar paritesi nereye gidiyor? Yunanistan durumu ne oluyor? Oradaki e, gelişmeler, o acil toplantılar acil bir şekilde değiştiriyor mu Euro dolar paritesindeki seviyeyi? Onu hızlıca soracağım sana Ece.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Diyorum. Başlayalım hemen.
Aslında dolar T L ve euro dolar tarafında sesimi alabiliyor musunuz acaba?
Alıyoruz Ece, hemen e, Euro dolar paritesini e, alalım senden.
Tamam.
Yunanistan deyince benim devreler karıştı iyice.
Evet evet doğru. Euro dolarda da dolar T L'de de aslında F O M C ve Eurogroup toplantıları fiyatlanmaya devam ediyor. Çünkü şu ana kadar yeni bir data ve yeni bir gelişme yok. Yunanistan kararsızlıkları ve ani toplantılar devam ediyor. Bu anlamda bu haftaya gece yarısı aslında yukarı yönlü hareketiyle hız kazandırarak başladı Euro dolar. Ancak e, Yunanistan e, gündemiyle beraber biraz geri çekilen Euro dolar görüyoruz. bir on üç yirmi altı seviyesinde seyrediyor. bir on iki seksen seviyesi teknik olarak çok önemli Euro dolar tarafında. Bu desteğin altında kalınması durumunda bugün. Bu hafta boyunca Avrupa'dan gelecek olan olumsuz beklenen datalarla birlikte geri çekilme söz konusu olabilir. Bugün öğleden sonra tüketici güveni datası gelecek Avrupa'dan ve kötü bekleniyor. Aynı zamanda akşamüstü saatlerinde Amerika'dan gelecek olan e, iyi beklenen mevcut konut satışları ve Chicago Fed P M I gelecek. Ee, yarın da A B D tarafından önemli veriler var ve iyi bekleniyor. Bu anlamda Euro dolarda aşağı yönlü hareket bir on iki seksen desteğinin kırılması durumunda hız kazanabilir diyoruz.
Ece, sana aktardıkların için.